iki bin on dokuzda başlayan protesto gösterilerinde Irak halkı refah, adalet ve iyi yönetim talep etmişti. Başbakan Sayın Kazımi önderliğinde kurulan hükümet bu talepleri karşılama yolunda önemli adımlar attı. En önemlisi yönetimde kapsayıcı bir anlayışı hayata geçirdi. Türkiye hiçbir etnik ve mezhep ayrımı yapmadan tüm Irak halkını kardeş olarak görüyor. Bu nedenle Sayın Başbakan'ın her kesimi kucaklayan bu kapsayıcı yaklaşımını destekliyoruz. Bölgemiz ve insanımız mezhepsel, etnik ve dini ayrılıklardan çok çekti. Bu ayrışmalara daha fazla tahammülümüz kalmadı. Sayın Heyet Başkanları, kalıcı istikrar aynı zamanda hizmet odaklı bir siyaseti ve ekonomik reformları gerektiriyor. Kapsamlı bir ekonomik reform programı öngören Beyaz Kağıt bu bakımdan önemli bir adımdır. Halklarımızın kalkınması için stratejik altyapı projelerini hayata geçirmeliyiz. Irak'ın yeniden imarı için iki bin on sekiz Kuveyt Konferansı'nda yaptığımız taahhüt kapsamında bazı stratejik altyapı projelerini gerçekleştirmeye hazırız. Bu projeler ülkemiz ile Irak arasında Ovaköy Fişabur'da yeni bir sınır kapısı açılması, Fişabur'dan Bağdat'a otoyol ve demiryolu bağlantısı yapılması, Bağdat-Basra arasındaki yol ve demir yollarının rehabilite edilmesi, Musul'da organize sanayi bölgesi kurulması, Basra Fav Limanı'nın genişletilmesine katkı sağlanması, su altyapısı, sulama ve su yönetimi alanında projelerin hayata geçirilmesi. Bu projeler sadece Irak'ın değil, tüm bölgenin kalkınmasına katkı sağlayacaktır. Projelerin hayata geçirilmesi konusunda tüm bölge ülkeleriyle işbirliğine hazırız. Sayın Başbakan, kıymetli misafirler, güvenlik olmadan ekonomik kalkınmaya, ekonomik kalkınma olmadan da kalıcı istikrara ulaşmamız mümkün değildir. Bölgemizde güvenliğe en büyük tehdit ise terörizmdir. Bölgesel işbirliğini, barışı ve istikrarı zehirleyen terör örgütleriyle taviz vermeden mücadele etmeliyiz. Bölgemizin ve Irak'ın geleceğinde terörizme asla yer olamaz. DAEŞ, P K K, Y P G, FETÖ gibi terör örgütleriyle aynı anda mücadele eden bir ülke olarak terörün karanlık yüzünü gayet iyi biliyoruz. DAEŞ ve P K K, Y P G gibi terör örgütleri bölgesel güvenliği de tehdit ediyor.
P K K terör örgütünün Irak'taki mevcudiyetini asla kabul etmeyeceğimizi bu vesileyle bir kez daha vurgulamak isterim. Tüm dost ve komşu ülkelerden bu terör örgütleriyle mücadelemize destek verilmesini bekliyoruz. Irak'ın istikrarına da tehdit oluşturan, egemenliğini ihlal eden bu terör örgütüyle mücadelede Irak devletine her türlü desteği vermeye hazırız. Terör örgütleriyle başarılı şekilde mücadele edilmesi için siyasi istikrarın sağlanması gerekiyor. Siyasi istikrarın tesisi için de anayasal sürecin tamamlanması büyük önem taşıyor. Kurumsallaşmanın sağlanması ve böylece devlette devamlılığın temin edilmesi önemli bir ihtiyaç. Irak'taki siyasal kurumların, siyasi kurumların güçlendirilmesine yönelik çabaları desteklemeye devam edeceğiz. Özellikle on Ekim'deki seçimlerin yüksek katılımla ve huzur içinde gerçekleştirilmesini temenni ediyoruz. Kıymetli Hazirun, Irak, özellikle de Bağdat, medeniyetimizin en önemli merkezlerinden biri. Beytül Hikmet gibi dönemin en büyük ilim merkezi. Fuzuli gibi çağları aşan bir şair. İlk yazılı kanun ve yerleşik tarım bu topraklarda doğdu. Ortak tarihimiz, ne zaman birlik olabilirsek o zaman ileriye gittiğimizin, ne zaman aramıza nifak girse o zaman geri kaldığımızın sayısal örnekleriyle, sayısız örnekleriyle dolu. Zaman aramızdaki farklılıkları bir kenara bırakıp ortak noktalarımıza odaklanma zamanıdır. Bu bölgenin insanı olarak kendi sorunlarımızı en iyi kendimiz bilir, kendimiz çözeriz. Sonuç vermeyen dış müdahaleler de ancak bu yolla önlenir. Birilerinin dışarıdan gelip sorunlarımıza çözüm bulacağını artık herhalde kimse düşünmüyordur. Halkımız çözümü başkalarından değil, bizden bekliyor. Bu toprakların büyük şairi Fuzuli, didari dosttur iki alem neticesi diyerek dostların bir araya gelmesini dünyaların kavuşmasına benzetiyor. Biz de bu dostluk meclisinde gelecek kuşaklara güzel bir miras bırakmak üzere önemli adımlar atabiliriz. Bağdat İşbirliği ve Ortaklık Konferansı'nın bölgesel diyalogumuza yeni bir soluk getirmesini diliyorum. Bu konferansın Irak ve bölgesel işbirliğimiz bakımından hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Teşekkür ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü.
شكرا جزيلا للسكرتير الخارجية.